Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. E, bugünkü dersimde de bir e, tablo paylaşacağım arkadaşlar size. Tablo işleme ile ilgili e, çok fazla e, soru oluyor arkadaşlar ve yapılması da birazcık e, aslında kolay ama mantığını anladıktan sonra kolay arkadaşlar. O yüzden e, mantığını kavramanız açısından birkaç tane tabii ki örnek paylaşıyorum. Farklı örnekler buldukça arkadaşlar. E, size de örnek olması açısından e, örnekler paylaşmaya devam ediyorum. Şimdi e, biliyorsunuz ki e, tablo işlemlerini e, yaparken e, öncelikle satır ve sütun sayılarını belirtmemiz gerekiyor, belirlememiz gerekiyor. Dolayısıyla ben bunu nasıl belirleyebilirim? Şimdi buna bakalım isterseniz. Şimdi her zaman söylediğim gibi bir tablonuz var ve bu tabloda satır ve sütun sayısını belirlemek zorundasınız. Ama nasıl belirleyeceksiniz? Tam bu noktada işte en çok sütun ve en çok satır olan e, sütun ve satırları saymanız gerekiyor. Yani mesela şu tabloyu baktığım zaman ben e, direkt burada mesela bir iki tane sütun var diyemiyorum. Çünkü e, şu aşağıları da göz atmam gerekiyor. Mesela burada bire düşmüş tekrardan. Burada tekrardan bire düşmüş. Buraya baktığınız zaman burada üç sütuna e, çıkmış. Dolayısıyla burada üç tane sütun olduğu için buradan saymak durumundayım. Aksi takdirde hatalara sebebiyet verebilirsiniz. Şimdi ben buradan sayıyorum. Sütun biliyorsunuz ki dikey olanlara sütun diyoruz. Yatay olanlara satır diyoruz. Sütun olarak bakalım kaç tane sütunumuz var burada. Şöyle şurası bir arkadaşlar. Yani burası çok fazla olduğu için sütun sayısı ve sütun sayısı fazla olduğu için buradan saymaya başlıyorum. bir, iki, üç tane. Yukarılar zaten birleştirilme işlemi yapıldığı için e, buraları çok dikkate almıyorum. Şurada bakıyorum bir, iki, üç tane sütun var. Buraya bakıyorum. Satır olarak bakıyorum. Satır kaç tane var peki? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört satır var arkadaşlar. üç sütun ve on dört satır lazım bana demek ki. O yüzden şöyle üç tane sütun ardından on dördüncü satıra kadar seçiyorum. Şöyle bir tablomu oluşturuyorum. Tabloyu nereden oluşturuyoruz? Girişte arkadaşlar. Buradan direkt tüm kenarlıkları dediğinizde otomatik olarak bu zaten kenarlıklar gelecektir. Bunları niye oluşturuyoruz peki? Çünkü kılavuz çizgileri dediğimiz şu çizgiler yazıcıdan çıkmıyor. İsterseniz baskı ön izlemeye baktığınızda da görebilirsiniz. Sadece şu kısım çıkıyor. Dolayısıyla bunu yapmak durumundasınız. E, şimdi üç tane sütunu birlikte seçiyorum. Biraz genişletmek istiyorum. üç tane birlikte sütunu seçiyorum ki hepsini aynı anda aynı boyutlarda genişleteyim. Şunu da şöyle kaydıralım. Görelim aynı zamanda. Biraz daha genişletmek istiyorum. Şu kadar yeterli. Şöyle kaydıralım tekrardan. Şimdi ilk satıra bakıyorum. İlk satır izin belgesi yazıyor. Dolayısıyla burası bir birleştirilmiş arkadaşlar. Hemen geliyorum. Burayı bir birleştiriyorum. Seçiyorum öncelikle. Beyaz artı şeklini aldığı zaman farenizin sol tuşuyla sürükleyerek çekebilirsiniz. Ya da Shift ile birlikte yön tuşlarını kullanabilirsiniz seçme işlemi için arkadaşlar. Ve birleştir, ortala diyorum. Ardından buraya geliyorum. İzin belgesi yazıyorum. Tabii e, boyutlarını e, yani yazı boyutlarını daha sonradan değiştirebilirsiniz. T C kimlik numarası diyorum. Ardından adı soyadı diyorum. E, ana adı diyorum. Baba adı diyorum. Bunları dolduruyorsunuz. Okul numarası, <clears throat> sınıfı, kategorisi. <clears throat> Şimdi buraya yazdıktan sonra şuraya bakıyorum arkadaşlar. Burası komple birleştirilmiş. Dolayısıyla şuradaki çizgiyi istemiyorum. Bu çizgiyi niye koydum o zaman derseniz de biraz sonra zaten şu kısmı yaparken anlayacaksınız. Şurayı kaçırmamak adına yaptım. Burayı birleştirebilirim sonrasında. Birleştir dedim. Şöyle doldurma kupundan aşağıya doğru çektiğinizde buraların hepsi birleşir. Hiç korkmayın. Biçim boyacısı gibi bir işlev yapmış olduk bu aşamada. Hepsini birleştirdim. Ardından bu arada şunu da söyleyeyim. Birleştir ortalayı tekrardan tıkladığınızda tekrardan bölmüş olursunuz. Onu da söylemiş bulunayım. <clears throat> Ardından aşağıya geliyorum. Sağlık izin belgesi yazıyor ve birleştirilmiş durumda. Dolayısıyla burayı seçiyorum. Birleştir diyorum. Hemen yazıyorum. Sağlık izin belgesi diyorum. Ee, hemen aşağısı gene birleştirilmiş arkadaşlar. Seçiyorum, birleştir diyorum. Ee, ve şuraları yazmama gerek yok herhalde. Yukarıdaki diye yazayım. Hem kafanız karışmasın. Yukarıdaki diye başlayan yazı burası. Ardından veli izin belgesi diyor. Şu kısmı da birleştiriyorum arkadaşlar. Çünkü burası da birleştirilmiş. Veli izin belgesi.
Ardından e, şuraya geliyorum. Gene burası birleştirilmiş. Gene birleştiriyorum. Birleştir dedim. Gene yukarıdaki kimlik no yazan şeklinde yazıyorsunuz. Ardından arkadaşlar şuraya geldim. Buraya veli adı, soyadı yazıyorum. Enter'a bastım. Ee, imza, tarih yazıyorum. Ardından e, şimdi e, ne demek istediğimi çok daha net anlamış olmalısınız. Çünkü e, direkt burada mesela bir e, sütun e, eklediğimde daha farklı bir sonuç olacağı için arkadaşlar burada sütun ekleme değil de daha çok e, şuradaki en çok sütundan itibaren saymaya başlarsanız e, sizin açınızdan kolaylık olur. Aksi takdirde çok zorlanırsınız. E, sürekli satır ve sütun eklemek zorunda kalırsınız. Şekli bozulur tablonuzun. E, yapmak istediğinizi tam manasıyla yapamayabilirsiniz ve e, bozulmalar olur. E, dediğim gibi e, ve uzun sürer, yani en önemlisi uzun sürer arkadaşlar. Benim yaptığım bu tablo gör, gördüğünüz gibi çok e, kısa bir sürede bitti. E, sizin de yapabileceğinizi düşünüyorum. Çok farklı örnekler de var zaten. Hem basit örnekler de var e, kanalımda, hem e, detaylı tablo oluşturma şeklinde e, tablolarım mevcut arkadaşlar. Bu yüzden bunlara dikkat ediyorsunuz. E, çok kısa bir tablo oldu. Mesela şuraları da daha sonrasında tabii ki de büyütebilirsiniz. Mesela şöyle aynı şekle nasıl çeviririm derseniz de şu şekilde seçersiniz. Boyutları mesela satır aralıkları çok kısa derseniz, hani dar derseniz şöyle hepsini aynı anda seçip şöyle seçtiğiniz zaman hepsini aynı anda yalnız. E, satır aralıklarına geldiğinizde çift yönlü ok şeklini alıyor fareniz. Böyle birazcık dar e, genişlettiğinizde şöyle e, çok oldu. Şöyle biraz daraltalım. E, şöyle. Hı. Şimdi e, bu şekilde arkadaşlar e, genişletebilirsiniz. Aynı şekilde sütun genişletmek istiyorum derseniz sütunları seçer. Sütun aralıklarına girip birazcık genişletme işlemi yapabilirsiniz bu arada. E, yazıcıdan çıkıp çıkmadığını da kontrol etmek adına arkadaşlar. Ee, en son e, işlemleriniz bittikten sonra mesela şu kısımları da kalınlık özelliği verelim mesela. E, buraları da görmüş olun. E, bazı yerlerini mesela büyütebilirsiniz şuradan. Şu kısımları özellikle. Buraları büyük olması gerektiği için. E, şu kısımlara kalın verebilirsiniz dediğim gibi. Yani bunlarla çok fazla oynarsınız zaten. E, Şimdi bir yazıcıdan çıkıp çıkmadığını bir kontrol edelim. Baskı ön izleme biliyorsunuz ki yazıcıdan son çıktı halini görüntülemek için kullanılıyor. Hemen basıyorum. Gayet güzel arkadaşlar. Ee, biraz büyütelim derseniz de, yani sayfaya tam olarak sığsın, bu kadar küçük kalmasın sayfada derseniz de sayfa düzenine gelip ölçek kısmına geldiğinizde burayı birazcık büyütme şansınız olur. Baskı ön izleme tekrardan tıklıyorum. Biraz daha büyüdü. Biraz daha büyütebilirsiniz. Bakalım nasıl olacak. Şöyle biraz daha arttırıyorum ve baskı ön izlemeye bastığınızda biraz daha büyük olduğunu görebilirsiniz. Şu satır aralıklarını da açarsanız eğer aşağıya doğru arkadaşlar, e, dolayısıyla bu, bu tablo birazcık daha aşağıya doğru geçmiş olur. Yani şu, şunu kastediyorum. Seçtiniz. Biraz daha böyle genişletirseniz aralıklarını bu şekilde biraz daha aşağıya doğru çekmiş olursunuz bu kısmı. E, şimdilik bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi e, dersim e, derslere şu şekilde devam ediyorum. Word, Excel, PowerPoint, e, Photoshop, Illustrator, bunların hepsini tek tek anlatacağım arkadaşlar. E, pazartesi ve çarşamba günleri e, mutlaka video yayınlıyorum. E, umarım faydalı olur. E, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bu arada abone olursanız dersleri kaçırmamak adına sevinirim. Ve soru sormak isterseniz de yorumlar kısmından sorabilirsiniz. E, beğenmeyi de unutmazsanız sevinirim. Görüşmek üzere.